Evet dostlar, oyunumuz açıldı. Şimdi bir kontrol edelim. Umarım herhangi bir yanlışlık yapmamışızdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, geldi. Burada da ne işlem yapıyorduk? D-pad'den sağa basıyorduk ve R üç tuşuna basıyorduk hatırlarsanız. Evet, gördüğünüz gibi mod menümüz yüklenmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde siz de işleminizi yapabilirsiniz sorunsuz bir şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar,
Herkese merhaba. Şimdi bu videomuzda bir PlayStation üç oyun konsolumuz var. Bu oyun konsolunda daha önceki videolarımızı hatırlarsanız eğer G T A beş için PlayStation üç oyun konsolunda bir mod menü yüklemiştik hatırlarsanız. O mod menüde bildiğiniz gibi bilgisayardan flash'a atarak bu işlemi gerçekleştiriyorduk. Fakat bu işlemi bazı arkadaşların bilgisayarı veya flash diski olması nedeniyle bilgisayarsız bir şekilde nasıl cihaz üzerinden yapacağız onu anlatacağım. İlk olarak H E N'iniz yüklü olması lazım. Şimdi H E N'imizi aktif ediyoruz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi H E N'imizi aktif ettik. Siz direkt olarak Irishman uygulamasını kurun arkadaşlar. Şu hemen üst kısımda da hemen gösteriyorum. Buradaki videoda anlatıldığı gibi direkt olarak cihaz üzerinden kurulum yapın Irishman'inizi. Şimdi ilk olarak Irishman'inizi kurduğunuzu farz ederek devam ediyorum. Dostlar, e, direkt olarak vermiş olduğum linkteki dosyaları kurarsanız eğer büyük ihtimalle sorun yaşarsınız. Ayrıca sorun yaşamasanız bile eğer ileriki aşamalarda eğer kaldırmak istediğiniz zaman o zaman da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bilginiz olsun. O nedenden dolayı bu işlemi mutlaka yapın. Ardından yükleme işlemine geçersiniz. Şimdi ilk olarak Irishman'e giriş yaptıktan sonra Start'a basıyoruz ve Tools kısmına giriyoruz. Ve File Manager kısmına girdikten sonra sol tarafta gördüğünüz gibi Dev H D D sıfır yazan kısmına giriş yapıyorum. Ve ben buradaki G T A oyunumun klasörünü bulacağım. İlk olarak ben Game klasörünün içerisine giriş yapacağım. Bildiğiniz gibi dışarıdaki oyunlarımız Game klasöründe yüklüdür. Games klasörü Multiman veya Irishman içerisinde gösterilen oyundur arkadaşlar, bilginiz olsun. Dışarıdaki oyunuz P K G olarak kurduysanız, P K G olarak kurduysanız, mağazalardan indirip kurduysanız büyük ihtimalle oyununuz dışarıdadır zaten. Bu nedenden dolayı bu kısmı göstereceğim. Şimdi Games klasörünün içerisine giriyoruz. Ve burada tek tek klasörümüzü arıyoruz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta hemen, e, oyunun görseli gözükmektedir. Buradan kontrol ediyoruz. Arkadaşlar birden fazla klasör olabilir. Biz ana klasörü bulacağız. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar iki tane dosya burada gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi şunları bir kontrol edelim birlikte. Üçgene bastım ve burada get folder info, yani klasörün bilgilerini getir diyor. Bastığımız zaman yetmiş yedi megabayt diyor. Demek ki ana klasörümüz bu değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bunu kontrol edeceğim. Büyük ihtimalle bu da değildir. sekiz nokta bu da değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yaklaşık on beş gigabayttan fazla bir dosyamızın boyutu olması gerekiyor. Şimdi tekrar devam ediyorum.
Evet, bunu kontrol edeceğim. Arkadaşlar e, bu görsel değiştirilmiş, bilginiz olsun. Normalde sizde G T A beşin kendi görseli çıkacaktır. Benimkinde değiştirilmiş olduğu için bu şekilde çıkıyor. Bilginiz olsun ama normalde orijinal ikonlar ve arkadaki görsel sadece değiştirilmiş. O kadar. Normalde orijinal herhangi bir mod menü şu an yüklü değil arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi tekrar üçgene bastım ve buraya info kısmına geldiğim zaman klasörümüz kaç gigabyte onu göreceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi klasörümüz yaklaşık olarak on yedi nokta otuz iki gigabayt civarında. Ana dosyamız bu demek ki. Şimdi ben geri çıktım. Ee, bunun yedeğini almanız lazım. Şimdi ben bunun yedeğini şöyle hemen göstereyim. Aynı klasörün içerisinde yedeğini alacağım. on yedi gigabaytın hepsini kopyalayacağım. Buraya atacağım arkadaşlar. Nedeni şu. Herhangi bir şey değiştirecek, ne yapacak bilmiyorum. O nedenden dolayı bütün hepsini yedeğini alıp buraya atacağım. Bir adında bir klasör oluşturdum buraya. Hemen şöyle sağ tıkladığınız zaman buraya new folder diyorsunuz ve bunu siliyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir adında bir klasör oluşturuyorsunuz. Bir yazıyorsunuz ve class start'a bastıktan sonra bu şekilde bir klasör oluşturmuş oluyorsunuz. Ve bunun içine geldikten sonra arkadaşlar ben bunu attım zaten içerisinde şu an. Şöyle hemen yan tarafta da göstereyim. Buraya geldiğiniz zaman sol tarafa geçiş yapıyorsunuz ve tekrar üçgene basıyorsunuz ve burada copy diyorsunuz. Copy dedikten sonra arkadaşlar yan tarafa kopyalamaya başlayacaktır. Ben bu işlem videomuz uzun olmaması için ben daha önce kopyaladım arkadaşlar. Yedeğini bu şekilde aldım. Yedeği bu şekilde, orijinal yedek burada, bilginiz olsun. Orijinal yedeğini bu şekilde aynı klasörün içerisinde attıktan sonra, kopyaladıktan sonra daha doğrusu bütün işlemi bu ana dizin için yapacağız arkadaşlar, bilginiz olsun. Klasörümün ismini not alıyorum. Klasörümün, orijinal klasörümün içerisi N P E B sıfır bir iki yüz seksen üç. Diğerlerini referans almıyoruz. Bilginiz olsun. Nedeni de şu. Ana klasörümüz bu olduğu için bütün işlemleri bunun içerisinde yapacağız. Şimdi buradan çıkış yapıyoruz hemen. Ve burayı da kapatıyorum. Evet. Yedeğini aldıktan sonra hemen internet arayücüsünden giriş yapıyoruz. Orijinal dosyanın ismini not aldıktan sonra hemen internet tarayıcısına giriş yapıyoruz. Bu şekilde Start tuşuna basıyorum ve klavyem gelecek. Kareye basıp sildim. Siz bunu e, direkt olarak indireceksiniz. Şimdi bizim not aldığımız e, hangisiydi? Şuydu bildiğiniz gibi. Sizinki hangisi ise ona göre buradan seçeceksiniz. Ona göre indirip yükleme yapacaksınız. Yanlışlık yaparsanız sorumluluk tamamıyla size aittir. Bilginiz olsun. Eğer yedeğini aldıysanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız zaten. Yedeğini aldıktan sonra diğerini silersiniz. Onu direkt olarak atarsınız. Bir de arkadaşlar e, yanlış dosyanın da yedeğini alırsanız tamamıyla sorumluluk size aittir. Bilginiz olsun. Anlayışınız için teşekkür ederim şimdiden. Ben bunu yazacağım.
R iki tuşuna basarak harfleri büyük küçük yazabiliyoruz. Arkadaşlar, burada hangi klasörse siz onu seçiyorsunuz ve ardından sadece bunlardan birini indiriyorsunuz ve bunu indirdikten sonra ikinci olarak da bunu hangisi olursa olsun bunu ikinci olarak mutlaka indirmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani birinci olarak buradan hangi klasörse onu seçiyorsunuz. İkinci olarak da bunu indiriyorsunuz. Bunu herkes indirecek. Hangi klasör olursa olsun bunu indirilmesi gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi hemen burada indirme işlemini başlatalım. Evet. D H D D sıfır kısmına geliyorum ve bildiğiniz gibi buraya indiriyoruz. Evet dostlar, indirme işlemimiz tamamlandı. Şimdi hemen geri çıkış yapıyorum. Ve dediğim gibi burada hangi klasörse klasör isminizi not ediyorsunuz. Arkadaşlar ilk olarak yedeğinizi alıyorsunuz. İkinci olarak klasör isminizi not ettikten sonra burada hangi klasörse onu indiriyorsunuz. Ve ardından hangi klasörü indirirseniz indirin, hepsi için geçerli olan şu dosyayı da indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen bunun da linkini yazıp bunu da indireceğim. Şimdi hızlı bir şekilde burayı kareyle siliyorum hemen. Evet dostlar, bunu yazdıktan sonra şimdi hemen karşımıza gelecek. Bunu da aynı şekilde D F D D sıfırın içerisine giriyoruz. Ve arkadaşlar burada temp'in içerisine yükleme yapacağım burada. Buraya yükleme yaptıktan sonra temp'in içerisine girip yeniden isimlendireceğiz bunu, bilginiz olsun. Şimdi hemen buna indiriyorum. Evet, buradan çıkış yaptım ve hemen tekrar Irishman'in içerisine giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, Irishman'in içerisine girdikten sonra Start'a basıyorum. Tools, File Manager kısmına gidiyorum. Ve burada H D D sıfır kısmına giriş yapıyoruz. Temp'in içerisine attığımız bir dosya vardı. Hemen ona bakacağız şimdi birlikte. Buradaki bunu yeniden isimlendireceğim. Çünkü ben eğer direkt olarak o isimde verdiğim zaman indirim aşamasında sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Bu nedenden dolayı ismi kısalttım. Nokta tarzında dosya uzantısı vermem gerekiyor burada. Şimdi hemen üçgene bastım. Ve burada rename dedim. Yeniden isimlendir dedim. Ve buraya nokta, şöyle hemen tekrar size de göstereyim. E, dostlar e, burada bunun birebir aynısını yazmanız gerekiyor. Zaten nokta S E bu şekilde yazdıktan sonra start'a basıyorsunuz. Ve bu isimde kayıt işlemini tamamlıyoruz. Şimdi bir geri çıkalım. Ondan sonra tekrar bir kontrol edelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlemi oluşturmuş olduk. Şimdi Irishman'le işimiz bitti. Irishman'imizi kapatalım. İndirmiş olduğum o P K G dosyamızı hemen hızlı bir şekilde kuralım ve oyunumuzu kontrol edelim.
Evet, Irisman'dan çıkış yaptıktan sonra hızlı bir şekilde geliyoruz. Dosyamızı kuracağız. Evet, Package Manager kısmına geliyorum. Install dedim. Ve sistem depolama alanına giriş yapacağım. Çünkü buraya indirdik biz. Gördüğünüz gibi dosyamız bu. İndirmemiz gereken dosya buydu. Siz ona göre klasörünüzün ismi ne ise ona göre indirme yaparsınız. Ve biz bunu indirmiştik. Ve giriş yapıyoruz hemen. Şimdi yüklemeyi yapsın. Ondan sonra oyunumuzu kontrol edip videomuzu bitireceğiz zaten. Evet, kurulum tamamlandı. Hemen bir oyunumuzu şimdi birlikte bir kontrol edelim. Evet dostlar, oyunumuz açıldı. Şimdi bir kontrol edelim. Umarım herhangi bir yanlışlık yapmamışızdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, geldi. Burada da ne işlem yapıyorduk? D-pad'den sağa basıyorduk ve R üç tuşuna basıyorduk hatırlarsanız. Evet, gördüğünüz gibi mod menümüz yüklenmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde siz de işleminizi yapabilirsiniz sorunsuz bir şekilde arkadaşlar. Şimdi e, oyunumuz tamam, herhangi bir sıkıntımız yok. Videomuzu atlamadan izleyin arkadaşlar. Şimdi e, buradan çıkış yapalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi oyunumuz bu. Oyunumuz sorunsuz bir şekilde açıldı. Şimdi olur da oyunla ilgili bir sıkıntı yaşarsak ne yapmamız lazım veya silmemiz gerektiği zaman ne yapmamız lazım onu göstereceğim şimdi size hızlı bir şekilde. Şimdi ben kendi klasörüm için göstereceğim. Dediğim gibi Irisman'i kurmuş olmanız lazım zaten. Evet, Start'a basıyorum. Buraya giriş yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu tekrar bulacağım ben burada. Şimdi oyunumuz neredeydi? Game klasörünün içerisindeydi. Ana dosyamız hangisiydi? Ona bakıyoruz şimdi birlikte. Evet, ana dosyamız buydu arkadaşlar hatırlarsanız. Şimdi e, gördüğünüz gibi burada iki adet dosya gelmiş. Olur da orijinale çevirmek istersem bunun denemesini yapacağım şimdi sizlerle birlikte. Zaten arkadaşlar şöyle hemen hatırlatayım isterseniz. Videonun başında eğer atlamadan izlediyseniz eğer e, yedeğini almıştık. Direkt olarak e, herhangi bir sorun yaşarsanız eğer direkt olarak e, burada üçgene basarsınız dostlar. Bunu silersiniz ve ardından bu tarafa geçiş yaparsınız ve üçgene basıp buradan e, bunu taşırsınız veya kopyalarsınız. Tekrar Game klasörün ana dizinde, Game klasörün içerisine kopyalarsınız ve işleminizi tamamlarsınız. E, kurulumla birlikte gelen bir dosya daha var. Orijinal şeklinde isimlendirdiği bir dosya daha var. O dosyayı ben bir yükleyeceğim. Yani o dosyayı bir çevireceğim. Eğer o dosyada herhangi bir sıkıntımız var mı onu bir kontrol edelim en azından birlikte. Olur da bu kopyalama klasöründe şuradaki klasörde eğer kopyalamadıysanız, eğer olur da bir sıkıntı yaşarsanız en azından bilgi amaçlı aklınızda bulunsun. En baştan bunu kontrol edeceğim. Şimdi ana klasörüm buydu. Şimdi bunun içerisinde bir kontrol edeceğim. Şimdi farz edelim. Normalde ben biliyorum tam olarak hangileri olduğunu da bilmiyormuş gibi beraber kontrol edelim. Şimdi burada herhangi bir dosyamız yokmuş. Tamam. Geri çıkış yapıyorum ve buraya bakıyorum. Aynı isimden iki tane dosya varsa, orijinal şeklinde yazıyorsa onu orijinale çevireceğim. Şimdi bu kısma bakıyorum. Şimdi birlikte burada yokmuş. Buraya bakıyorum. Burada yokmuş. Burada yokmuş.
Şu son klasörü de hemen kontrol ediyorum. Evet. Burada herhangi bir orijinale çevirmem gereken bir dosya yok gördüğünüz gibi. Şimdi bu S F X yazan kısma giriş yaptım. Burada var mı? Burada herhangi bir şey yokmuş. Tamam. Şimdi ilk olarak bu orijinali üsttekine çevireceğim. Yani ilk önce bunu sileceğim. Üçgene bastım ve bunu sildim. Ve şu orijinal yazısını buradan da sildikten sonra evet, orijinale dönmüş oldu. Şimdi daha sonra var mı başka orijinal? Burada ona bakıyorum. Hayır, herhangi bir şey yok. Ve aşağı geliyorum. Burada şu orijinalmiş. Şu üsttekini siliyorum. Sonradan yüklediğimizi siliyorum. Şu an aktif olanı siliyorum. Ve bu kısma geliyorum. Orijinal ikon dedik. Bakalım. Kendisini vermiş zaten. Orijinal ikonu olarak gösteriyor. Neyse, ardından sonradan değiştiren dosya bu. Bunu siliyorum. Orijinali yeniden isimlendiriyorum. Bunu da aynı şekilde siliyorum. Buraya orijinali yeniden isimlendir deyip orijinali buraya tekrar atıyoruz. Dostlar, eğer isterseniz şurada bir klasör daha oluşturuyor kendisi. Bunu silseniz de olur, silmeseniz de olur. Sıkıntı yok burada. Zaten küçük bir dosya olması lazım. Bakalım hemen birlikte. Hmm, bir kilobaytlık, hiç silmenize bir gerek yok. Bunu unutun arkadaşlar. Bu kalsın, boş ver. Bununla işimiz yok. Şimdi buradan Irisman'le ilgili işimiz de bitti. Şimdi kontrol edelim. Orijinale döndü mü dönmedi mi ona bakacağız şimdi birlikte. Şimdi çıkış diyorum. Yani birlikte gelen orijinal dosyayı deniyoruz. Şimdi birlikte herhangi bir sıkıntı var mı yok mu ona bakıyoruz. Ama siz her ihtimale karşı e, oyunun orijinal dosyasının mutlaka kopyasını bir yere alın. Ne olur ne olmaz. İkonumuz değişti. Orijinal ikonumuz değil zaten. Şimdi giriş yapalım oyunumuzda herhangi bir sıkıntı var mı şu an? Yani dostlar bir nevi mod menüyü silmiş olduk şu an için. Şimdi oyunumuz tam olarak açılsın. Ondan sonra devam edelim. Şöyle mi bir oyun verilerimizi de bir kontrol edelim. Mod menü geliyor mu? Evet. Gördüğünüz gibi basıyorum şu an. D-pad'in sağ yöne basıyorum ve R üç tuşuna aynı anda basıyorum. Herhangi bir mod menü açılmıyor. Şu an mod menümüz devre dışı, yani silinmiş oldu dostlar, bilginiz olsun. Yani dediğim gibi klasör olarak yedeğini alırsanız sizin için daha iyi olur bence. Bu şekilde de eğer olur da yedeğini almayı unutursanız, videoyu atlayarak izlediyseniz eğer bu şekilde de orijinale dönebilirsiniz isterseniz. Dediğim gibi herhangi bir sıkıntı söz konusu değil gibi gözüküyor dostlar. Umarım siz de sorunsuz bir şekilde bu şekilde mod menüyü yükleyebilirsiniz. Sanırım joystick'imizin sağ solunda bir sıkıntı var. Sola çekiyor. Dostlar, e, videomuz buraya kadardı. Siz de bu şekilde sorunsuz bir şekilde mod menüyü yükleyebilir ve kaldırabilirsiniz. Yani bilgisayara gerek kalmadan bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. E, sizden ricam abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Ayrıca like atmayı ve yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.